Emrullah abi, benim bir arkadaşım var. Tencere imalatçısı. Lavuk buradan atlıyor uçağa, Tayland'a gidiyor.
Kapın kap. Oo. yetmiş beş baht dedi. Bence çok iyi. Dünya turunun ilk gününden herkese merhabalar. Eşyaları topladık. Bakalım. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Son bir iki eksik var. Onları da alıp gideceğiz. İlk şey tecrübem. Açık alanda çekim tecrübem. Bir de tripod, şimdi monopod aldım. Biraz ilginç geliyor. Eczaneye geldik. Alalım. Alacaklarımızı sonra devam edelim. Gider ayak bu ülke bir kez daha canım sıktı. Eczaneden pişik kremi aldım. Sence ne kadardı?
seksen.
Tam yüz on lira pişik kremine verdim. Sadece pişik olmayayım, insanca yürüyebileyim diye. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Şimdi metroya gideceğiz. Oradan Sabiha Gökçen'e, Sabiha Gökçen'den de bakalım. Umarım bir sorun çıkmaz. Çanta beklediğimden ağır oldu. Aldığım bilette e, iki tane bagaj hakkı vardı. Kabin bagajı, bir özel eşya, bir neydi o? Kabin bagajı. İkisi de yedi kilo işte, ölçüleri falan vardı. Pintilik yapacağım diye ekstra bagaj almadım. Şimdi muhtemelen bu çantayı almayacaklar. Kilo olarak geçmiyor ama boyut olarak bence biraz büyük. Ee, internet üzerinden de bagaj hakkı satın almaya çalıştığımda şey dedi, yani otuz beş saat kala sadece. Yani otuz beş saat neydi lan? <laughs> otuz beş saatten önce sadece ekstra bagaj ücreti alabilirsiniz dedi. sekiz yüz elli lira gibi bir ücreti vardı. Bakalım şimdi ne olacak? iki üç binlik olmayalım da en kötü çantanın içinde ne varsa üstümüze giyer bineriz artık. Sence ne olacak?
Bize sorun olmayacak. Alırlar.
Sorun olmayacak. Bence sorun olacak. Hem almayacaklar, bir ton para ödeyeceğim. Hem Umman'a gideceğim, aktarma da sorun olacak. Bakalım.
En kötü akşam dönersin.
Aynen, en kötü akşam Ka- Kadıköy'deyiz. Size güzel çekim yaptım. Şimdi kamerayı aldım gidiyorum. Şu anda da kamerayı yere koymam, sabitlemem lazım ama zamanım yok.
Atamı da çek, atamı. Akşama Kadıköy'deyiz. Hadi kart basalım. <laughs> Hadi bay bay. Şimdi giriş yaptım. Dış hatlar şurada diyor ama şimdi sanırım salame yeri bulmamız lazım. Halledersin Arda ya. Sanki bu ülkede yaşamak için yeterince bedel ödemiyormuşuz gibi bir de çıkarken ülkemiz bize yüz elli lira daha sokuyor. Ee, hava yolunu kesinlikle bulamıyorum. Stres olmaya başladım artık. Sonunda zor da olsa çıktık. Çanta başta sıkıntı olacak diye düşünüyordum. Çünkü iki tane yedi kilo kabin bagajı hakkım vardı. Diğer biletler daha pahalıydı. Ee, bendeki bu bagaj hem ölçülere uymuyordu hem de sekiz kiloyu geçiyordu muhtemelen. Ama sorun etmediler. Bu süper oldu ya. Çünkü sekiz yüz elli dokuz yüz lira bagaj parası vermek zorunda kalabilirdim. En ucuz, ucuz çocuk menüsü yüz doksan iki lira. Biz en iyisi poğaçadan devam. Millet burger yesin, biz belediye poğaçası.
Salam, Captain and crew on board, we like to say welcome to our flight O V eight two six nine Muscat International Airport. Our flight time will be approximately four hours and thirty minutes. Hello passengers, emergency exit. Go through the safety card, get the seat book in front of you. Would like to mind no smoking flight and all toilet fitted smoking detectors. Once again, thank you for Salam and wishing you a pleasant flight.
Şöyle yemek bölümüne geldim şimdi. McDonald's alacaktım. Sonra böyle lokal bir yer buldum. Şöyle tavuk menüsü aldım. Dolu dolu koyuyorlar. Mac'le aynı fiyat hemen hemen. üç bin dokuz yüz riyal mi real mi ne yazıyordu? Vergi alıyorlarmış. Toplam dört bin üç yüz tuttu. Dolar bazında da on bir dolar altmış yedi sent ödedim. Yani burası için uygun. Genel olarak pek uygun değil. Ve bir abiyle tanıştım. O da Vietnam'da İngilizce öğretmenliği yapıyormuş. O da onun yemeği. Bakalım deneyeceğiz. Tuzsuz biraz. Biraz da kuru. Nane atmışlar içine. Hemen şu tavuğun suyuna da bakayım. Bunun acısı iyiymiş.
Güzel mi? Acı mı? Aa. Orada bile tax var yine.
Bence buranın fiyat performansını aldık ama.
Öyle mi diyorsun?
Şöyle bir fesleğenli gazoz aldım. Para birimi neydi abi bunun? Dinar, dinar mıydı?
O M R. O M R diye geçiyor ama açılımını ne bilmiyorum.
Bu da işte bin dört yüz yazıyordu, bin yedi yüz aldılar bundan da. Vergi koyuyorlar.
Nasıl?
Zafer gazozu gibi. <laughs> Dayı ağzına yemen otu mu diyorlardı. Buraya özgü de böyle bir ot vardı sanırım. Çiğneyince kafa yapan ondan çiğniyor. Öyle oturuyorlar. Bayağı lüks dinlenme yerleri var deri koltuklardan filan. Güzel bir yermiş ya. <clears throat> Şimdi gideyim de bir antibiyotik içeyim. Çeşme suyuyla. Çeşme dediğim içilebilir çeşme sularıyla. Dolarınızı almayı unutmayın. Soğuk.
والأمتعة موضوعة في الخزانات العلوية، كما يجب إطفاء.
Uçağın hali. İlk uçuşta da böyleydi. Her yer çer çöp. Eyvallah. Herhalde şuradan gideceğiz. Ee, uçaktan birkaç kişiyle konuştum. Metro şehir merkezine bir yarım saatte gidiyormuş. Uygun da fiyatlıymış. Bir hat çıkarmam lazım önce. Ee, paranın bir kısmını büyük ihtimal, yani az bir kısmını burada bozdururum. Çünkü şehir merkezinde daha uygun diye biliyorum. Bakalım. Uyku sersemi kaldım böyle. Burada dolar bozuyorlar. Yanda da hat satıyorlar. Ee, bin, bin bahta sınırsız internet, sınırsız konuşma. on megabitti sanırım internet hızı. Bir de bin yedi yüzlüğü var. En yüksek hız. Ee, şimdi bir internete bağlanmayı deneyeceğim. Havaalanının. Bağlanabilirsem oradan bir nerede ucuzmuş, kur neymiş, ne değilmiş onu bir öğreneceğim. Şöyle kırk dolar bozduracağım şimdilik. Yapacak bir şey yok. İnternete de bağlanamadım. Hattı da buradan alırım belki ya. Sawadika. Sorry. Passport.
Yeah. Sorry. I want Thai baht. Kapın kap. Hat almadım valla. kırk dolar bozdurdum. bin üç yüz bahta yakın verdi. Şimdi binini oraya pek veresim yok açıkçası. Merkeze gideceğim önce. Orada belki daha uygununu bulurum. İnsanlar ama çok yardımsever yani. İlk indiğim andan itibaren hissettim bunu.
Yes, sir. At seven eleven. Yep. So which one do you like? Unlimited or G B?
Bir bok anlamadım. Nereye gideceğiz, ne yapacağız? Şöyle yürüyelim, illa biri bizi durdurur ya. Git dedi dört yüz elli metre ileride dedi polis var dedi. Onaylat bir şey dedi. Sonra dedi metroya gidersin dedi. Bakalım. Ama bence bir iki saat buradayım ben. Şimdi geçtim. Kolay bir yerdeymiş de ben görmemişim. Ee, <clears throat> ilk defa yani şurada yirmi dakikadır Tayland'dayım. İlk defa gergin bir Taylı ile karşılaştım. Polisti muhtemelen. Yani zaten polisti. İşte biletini ver dedi, şapkanı çıkar dedi falan. Ama ne vize, ne rezervasyon, ne hiçbir şey sormadı yani. Benim biraz da cahilliğimden zaten. İlk yurt dışı seyahatim olduğu için bunlar zaten olağan şeylerdir. Şimdi metro B'de dedi. Gidelim bakalım. Sorry. Excuse me. Where is city center?
What?
City center. Which station?
สุทธิสาร
Yeah, Ban- City Center. Bangkok.
อ๋อ อืม you can ลงมักกะสันแล้วก็ Yes sir.
Makasa. Thank you. Arabanın üstüne
Ah, c'est fermé là.
Parayı yanlış yere attık. Gittim jetonu okuttum. Sonra geri attım. Niye öyle yaptım bilmiyorum. Sonra çıkış kapısı açıldı. Yani Makkasan'a gidince çıkamayacaktım. Güvenliğe söyledim. O benim için aradı birini falan.
สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง ลาดกระบัง Station. Please mind the gap between.
Bak şimdi kanki ben alacağım.
Arkadaşlar metrodan indim. Kazıklanmışım. <laughs> Bin, bin, bin baht verdim bir aylık pakete. Üç, üç yüze mi hallederdim onu?
Yani üç yüze falan, belki daha ucuza bile olabilir.
Aynen. Şimdi şimdi göreceğiz.
üç yüz falan.
Yeni bir tane alacağız bana. Bakalım fiyatlar ne, ne kadar.
Geçmiş olsun. İlk kazıklanmanı yedi.
Siz de öyle yapmayın. Benimki tabii biraz daha hızlıdır da. <laughs>
Ay, aynen.
Aynen, havalimanında sakın sakın hap almayın.
Yok yok.
Yani şehir merkezlerinde seven eleven marketlerde çok daha uyguna sınırsız paketler var. Onlardan alın, daha çok uyguna geliyor.
Dövizde kırk dolar bozdurdum. Şimdilik öyle bir nakit olsun diye. O da şehirde daha uygundur da. Şimdi Samyot durağında indim. Hostele gidiyorum. Bir on dakika falan yürüyeceğim yaklaşık. Demin yapmam gereken hareket. Hava sıcak ama nem çok nem. Harbiden çok nem çok. Şimdi konumu açayım, gideyim. İlk karşılayan beni elektrik telleri oluyor zaten meşhur. Karma karışık. Trafik ters yöne akıyor, umarım ezilmem. Bu Asyalı insanları görünce nedense böyle bir hüzünleniyorum. Bu şeyler olur ya. Kore filmleri olur işte, Asya ülkelerinin filmleri olur böyle dokunaklı, duygusal. Böyle baba çocuk falan filan. Üzüyor beni. Bütün reklam panolarında da hep beyaz kadınlar var. Burada beyaz olmak güzel görünmenin sırrı. Zaten bütün kozmetik ürünleri de beyazlamak üzerine.
Bir sokak yemekçisi bulayım da bir kahvaltı edeyim önce. Hatta önce otele gideyim. Sonra çevresinde ne var bir bakarım. Bir yemek yerim. Duruma göre. İkide galiba girişimi yapacağım. Giriş yaptıktan sonra da bir duş patlatırım. Belki havuza giderim. Sonra da yatarım. Dayı az önce şuraya işedi. Taksilerle tuk-tuklar sürekli böyle bir müşteri alma derdinde. El kol hareketleri yapıyorlar. Burada da bir evsiz var. İlk temple'ımızı gördük. Bu muhtemelen en tıraş olanlarından ama bu bile güzel yani. Böyle bir albenisi var. Otel de ileride, hostel de ileride, solda büyük ihtimalle. O arkaya doğru devam ediyor. Bu sadece önden görünüş. Buraya da uğrarım belki. Evet, bayağı büyük. Şimdi rezervasyonu yaptırdım. Rezervasyonu bir gün önce yapmışım yanlışlıkla. bir Eylül'de yapmışım. Ama onun parasını almadılar. Site keser mi bilmiyorum. Şimdi iki günlük daha rezervasyon yaptırdım. Kahvaltı dahil sanıyordum. Kahvaltı da dahil değilmiş. Yani sitede kahvaltı dahil diyor. Ondan sonra dahil olmadığını söylediler. Sitede de bu arada şeyi göremedim. Yani kahvaltı dahil şeyine rezervasyon yaptıktan sonra göremedim. Ee, kuralların yazılı olduğu bir kağıt verdiler. Bir harita verdiler. Şimdi bakalım bir yerde kahvaltı edip ikide giriş yapacağım. Saat şu anda on civarı muhtemelen. Hava da gitgide ısınıyor. Bu biraz sıkıntı. Oo, dev gibi balıklar var. Şöyle gözüktü mü bilmiyorum ama çıktı herhalde kamerada da. Tay kedisi. Bunlar da Tayland kefali herhalde. Burada da balık yapıyorlar. Yine burada sigara böreği tarzında bir sokak yemeği. Ah olsa da bir sigara böreği yesek şimdi.
Bayağı büyükler ya. Burada kardeşimiz bir şey ayıklıyor. Yine burada noodle.
โอเคครับผมครับครับ
Açım ama ne yiyeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Herhalde noodle noodle yerim. Herhalde o hostelin yanındaki kafeye oturacağım ya. Sawadika.
สวัสดีค่ะ
What is this? Uh, Pad Thai.
Yeah, pad Thai shrimp. Yeah.
How much?
How much?
How much?
อ๋อ seventy-five บาท Yeah.
seventy-five.
Yeah ถ้าชิมแต่ถ้าถ้า normal normal sixty.
sixty.
Yeah.
Uh, okay, I want with shrimp.
Don't ชิม We shrimp. Yeah, okay, just a moment please.
Yeah.
Have a seat. Yeah.
Okay, thank you. Uh, can I take a video?
Yeah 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 อ๋อโอเค
Kapun kap.
อ่า
Can I take uh, cold water?
Coke Coke or water?
Water, yeah.
Water, yeah.
Okay, thank you.
Water, water.
Oo. yetmiş beş baht dedi. Bence çok iyi. Belki yine kazıklanıyorum ama görüntü güzel. Şu ne diye de sordum. Tofuymuş. Pek bir tadı yok bence. Vallahi çok güzeldi. Ablanın eline sağlık. <clears throat> Bana da afiyet olsun. Kapun kap, it was delicious.
Yeah, thank you so much. ขอบคุณ ค่ะ Yeah.
How much?
Seven seven five บาท yeah.
eighty-five.
Eighty-five, yeah. Okay, thank you so much. ขอบคุณค่ะ Yeah, thank you.
Thank you. Kapun kap.
ขอบคุณค่ะ Welcome to Thailand. Yeah, have a nice day. Bye.
Thank you. Bunlar da bahşiş biraz yaygınmış diye duymuştum. İşte seksen kaç dedi hatırlamıyorum. seksen küsur bir baht dedi. yüz baht verdim.
Tabii sonraki günlerde bunları çok arayacağım büyük ihtimal ama yok, harbiden çok güzel yaptı. Çok da kibardı. Gönlümden koptu bugünlük. Bir daha kopamayacak zaten istesem de. Şimdi gidelim bir kahve içelim. Sen bak. Bu gap. Çantayı umarım bir yerde unutmam ya. Çok bir şey unutacakmışım gibi geliyor ve bir şey unuttum gibi de geliyor ama bakalım. Hadi hayırlısı. Geldim. Şöyle bir Ice Americano aldım. Bu da yetmiş baht. Biraz fazla geldi. Yani o Pad Thai'den sonra yetmiş baht kahveye vermek ama güzelmiş. Hakkını yemeyeyim. Evet, odaya geldim şu an. Sucuk gibi oldum, sucuk. Alttaki barda oturdum havuz kenarında böyle içecek içtim. Geldim. Şimdi eşyaları şöyle bir yığdım. Gelince düzenleyeceğim. Şortumu giydim. Bir dalıp çıkayım artık havuza. Sonra da duşumu alırım. Bakayım Gökhan abilerle de haberleşeceğiz. Belki akşam bir şeyler yapacağız. Yine videoya çekerim. O zaman hadi havuza. Evet, biraz dinlendim odada. Şimdi sıra geldi gece hayatına. Khao San Road Nightlife akar mı? Bence bugün akmaz. Saat daha erken zaten. Yeni yedi oldu. Daha böyle oralar tam dolmadan bir gezeyim. Videoyu da öyle bitireyim diye düşündüm. Ee, ama daha önümüzde çok gün var. Bir gün işte böcek yeriz. Bir gün gece hayatının derinliklerine akarız. Bir gün işte masaj videosu falan çekebilirim. Fiyatlar nedir? Nasıldır? Falan filan. Ee, Gökhan abiyle de konuştuk. O da Khao San Road'daymış. Bir yirmi dakikalık yürüme mesafem var. Belki de gezdikten sonra onunla bir kahve içeriz. Geceyi de böyle kapatırız diyelim. GoPro niye böyle kötü çekiyor ya geceleri? Neyse, görüşürüz.
Sadomazo diyorlar buna, sadomazo.